Fatih Öztürk. Hemen kullan Fatih, hemen kullan. Vakit yok.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya yok abi ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Ya gerçekten böyle bir şey yok ya.
İnanılmaz bir şey. Yani gerçekten böyle bir hata. Yani böyle bir hata.
Ya yok abi ya.
Yapmayın be arkadaş.
Vallahi. Vallahi yok abi yok. Ya böyle yok olmaz ya. Gerçekten olmaz ya. Ya anlatacak kelime bulamıyorum gerçekten ya.
Ya bunu yapmayın ya.
Vallahi bulamıyorum ya.
Ya maç nereden nereye geldi? Allah Muhammed aşkına ya.
Ne yap yani ne
Ya dakika doksanda böyle bir... Ya bu kadar acemi bir hata olmaz ya. Ah be Taylan'ım ya.